Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video daha çekiyorum. Az önce video atmıştım ama tekrar atasım geldi. Bu sefer Roblox çekiyorum ama oyun değil. Size tanıtacağım. Mesela şu an bilgisayarda oynadığım kişinin adı, bilgisayar oynuyorum en çok, Bedirhan elli dört O. Yani bana arkadaşlık atabilirsiniz. Beni bulmanız çok uzun sürmez. Eğer benim videolarımı izleyip takip ediyorsanız benimle yarış yapabilirsiniz. Eğer kanalımı beğendiyseniz ve abone olup like attıysanız arkadaşlık atabilirsiniz. Oyuncu adınızı da söyleyebilirsiniz yorumlara. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Devamının gelmesini veya yarışma videolarının gelmesini istiyorsanız tam beş like üzeri getirirseniz size böyle videolar çekeceğim. Umarım beğenmişsinizdir ve bay bay.